Başladı. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber futbol mu? 2024 oynuyoruz. Kastı mı, ne oldu ya? Ha, kasmamış. Ve oyun planımıza girelim. Ne görüyorsunuz? Ne görüyorsunuz burada? Bunu görüyorsunuz, değil mi? 33 seviyeye sahip bir Messi. Bura böyle şöyle bir yer var. Özelliklerini size şöyle yavaşça gezdireceğim. Ben bunu gene eyleme basım direkt otomatik yapınca böyle oluyor. Ben böyle kullanıyorum. Şöyle bakın. Heh. Şöyle. Ne bu? Tamam, orasını geç. İsteyenler videoyu durdurup bakabilir. Biz şimdi hemen hiç durmadan ay yoruldum. Maça geçelim. Arkada bir kuş sesi duyuyorsanız kusura bakmayın. Maviş! Arkada... Ya Maviş'cim susar mısın? Görüyorsunuz. Susmuyor. Neyse, siz bunu duymamazlıktan gelin. Biz şimdi eFootball 2024'te Lionel Andreas Ankara Messi'mizi oynayalım. Tabi Ankara Messi şey diğeri. 2009. Bu 15. Haydi bakalım. 2015'te maça çıkalım. 105. 5 artıyor sanırım. Haydi. Az önce çektim, yanlışlıkla kapattım. İnşallah kasmaz. İnşallah kasmaz. Kasmıyor. Yaşasın. Şöyle Messi nerede lan? Lan Messi burada mıydın sen? Şöyle atalım. Dur, yanlış yerden attım. Golü yanlış yerden attım. Hemen geri direkt vurdum. Ya ben böyle çekmeyi bilmiyorum ya. <laughs> Bir öğrenemedim. Haydi bakalım, gol mü geliyor, ne oluyor lan? Attım, oldu mu? Muazzam. 10 numara 2015 Lionel Andreas Messi. Bu golümüzün de tekrarını gösterelim. Böyle bir gol. Tamam, haber. Şimdi tekrar bir deneyelim. Bu video on kaç like? Neyse, Messi, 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 Messi. Ya ben bunu bir kontrol edemiyorum ya. Arkadaşlar ben Messi oynamayı bilmiyorum. Bana çıktı mıktı da hiç hak etmiyor resmen çıkmayı ya. Ha, Casemiro niye kayıyor? Bir an oynayamıyorum ha. Normalde ben oynarım ha. Arkadaş, arkadaş. Aha. Aha fırsat. Bas oğlum. Kim la bu? Cristiano. Kim bu? Neymar. Messi geliyor. La ben bunu kontrol edemiyorum ya. Ama Cristiano ile atalım. Klasik. Sü sevinci söyleyemiyorum da. Bakalım bakalım bakalım. Koş Neymar, koş koş. Messi lan dur Messi. Cristiano pas versen şimdi bir şey yaparsın yanlışlıkla. Ben bir Messi ile atmam lazım. Messi atabileceğiz mi? Atamayacağız. Bir, ikinci, üçüncü, dördüncü dakikalarda mı kaçıncı dakikada hatırlamıyorum. Messi ile bir gol attık. Ya at şöyle işte atamıyorum. Şöyle hemen şuta basalım belki Messi atar. Arkadaşlar. Kafa golü atıyordu. <laughs> Kaç Messi. Ankara Messi. 2009 Ankara bu. Ne oluyor la bu? O Ankara ise bu ne oluyor? Ay çıkın bir şuradan. Heh, şöyle araya açalım. Messi'ye geri ver. Messi yanlış yerden çektik. Ben Messi'ye geldim direkt gol şuta basıyorum ya. Şunu bir kontrol edemiyorum. Pas ver. Musalli mi neredir? Neymar. Messi'ye. Lan Messi neredesin? Ya tutsana. Anlamıyorum bu oyunun bu huyunu ya. La çıkar şuradan, çık şuradan. Çık aradan. Vallahi topa kayarım sana. Vallahi topa kayarım sana vallahi. Oh be. Rahatça bir şöyle Messi ile gol gelir. Muazzam bir gol. Arkadaşlar ben bu Messi'yi saat 11'de falan çıkardım.
11'den beri bu Messi bende duruyor. 10-12 maça falan çıktım sanırım Messi ile. Haydi bakalım 3-0 lan ne kasıyor. Ne oldu ya bir anda? Arkadaşlar size de çıkar İnşallah. Yani oynuyorsanız çıkar size de. Bu arada ben bu hesabı yeni açmıştım. Hiç girmiyordu. Bir anda girdim, hala 100 futbol param vardı. Sarı para adı neyse artık işte. Ben yanlış söylüyorsam ne bilmiyorum adını. Öyle girdim, 100 param vardı. Açayım dedim belki çıkar, vallahi çıktı. Ben böyle konuşuyorum, arada da gol atıyorum he. Nasıl bir manyağım lan ben. Ama arkadaki hareketlenmeleri görüyor musunuz? Konuşmayı unuttum. Tamam anladık canım benim. Koş Cristiano Ronaldo. Messi'ye ver. Messi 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 Messi. Nasıl söylüyordu bunu? Gol. Arkadaki hareketlenmelere bakın kartın. 6 Mayıs 2015. Tamam lan. Ve 4-5 dakika sonra video kapatacağım, haberiniz olsun. Allah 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 Allah. Buradan bir gol gelir mi? Gelmez. Neymar. Neymar'ımızdan bir gol geldi. Neymar mı lan bu? Ha yok. Lal Manem ne? Adını bilmiyorum ben bunu. Neymar mı Cristiano? Devre arası. 45 dakikada, yani oyuna göre 45 dakikada 6-0 yapmışız. Efsane bir rekor. Oyun planımıza girelim. Şöyle şu Messi forvet alalım. Son like mıydı neydi? Ronaldo'yu koyuyorum. Ronaldo yorulmuş. Benim şöyle yani forvetten pas veriyorsunuz ya, ben direkt forvet atıyorum. Forvet de oradan gol atıyor. O yüzden direkt Messi'miz gol atacak. Haydi izleyelim. Kaç dakika olmuş? 8. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Neymar Neymar. Messi gelir mi buradan? Muazzam. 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 Bakın izleyin izleyin. Nereden gol attık yine. Bu arada ben hiç buradan <laughs> gol atmıyorum neredeyse. Tam köşeden girmiş lan. Arkamda kum torbası var. Ayağımla ona vuruyorum. Ses geliyorsa kusura bakmayın.
Yani bak böyle oluyor tam. Ben böyle koşuyorum. Bir çakıyorum. Tabi böyle olmuyor. Gol oluyor. Lan dur, yanlış yere pas verdik. Lan Messi neredesin? Messi. Ama çok güzel koşmuyor mu? Düşünsenize karşınıza 2015 çıkıyor. Tamam tamam anladı. Tamam artık. Ya arkadaşlar ben tabletten oynadığım için telefon numaram da yok. Yani şey olacak, video 15 dakikadan fazla çekersem kapanıyor. Ne olacak? Ben konuşuyordum. Yani offside mi neydi bunun da? Yani ben 15 dakika yapabiliyorum. Bize maçı yarıda kesebilirim. Haberiniz olsun. Bir anda kesebilirim videoyu. Bakın şurada M turuncu şey var. O 15'e geldi mi keseceğim. Hatta 14'te de keseceğim. Bana Messi'nin kucağına topu attı. Vazgeçtim. Messi. Lan ne hızlı koşuyor. <laughs> Çak bakayım bebeğim. Ulan Messi. Bak şurada. Gördünüz mü? Gıcıya bak. Baba baba. Baba baba baba. Kocaman oldu. Hadi Neymar'cığım. Gelir mi oradan gol? Yok. Ne o? Felipe Garcia mı ne yok? Oyuncunun nasıl bir adı var? O oyuncu kaleci tuttu. Ay aman. Siz anladınız inşallah. Lan 8-0 ilerliyor. Ne yapmaya çalışıyor? Geldiği gibi de pas veriyorum ha. Lan o kimdi, bir an korktum. Messi'ye gelince hiç fark etmedim. Ben hala Casemiro da sanıyordum. Ben bunu böyle kontrol edemiyorum işte. Bir alışamadım. S ve W E L S K K Kaka. Yeni Kaka. Messi buradan atamayacak. Yoruldu çünkü. Bu videoda maç biter herhalde. Arkadaşlar bu video kaç Kasım? 2023 4 Kasım saat kaç la? Saat 10.40'da geldi. 10.45'te falan biter. Yani biraz sonra da ben yeni şey açacağım. Bir tane Minecraft serisi açacağım. Haberiniz olsun.
Ya atlayacağım artık direkt. Zaman az kaldı, bitirmem lazım bu videoda. İyi. Bak baskı yapmayın. Gol atmasına izin vermeyin. Diyeceğiniz ama şimdi ben gol atarsam muazzam sevinci geçeceğim. O yüzden atmak istemiyorum. Muazzam sevinci de gerçekten muazzam ama. Bakın şimdi. Siz böyle bir sevinci geçebilir misiniz? Karşınızda 2015 Messi'nin böyle muazzam bir sevincini. Tabi cimriyseniz geçersiniz. Size demedim ha. Ya, yanlış anlamayın. Haydi bakalım Lionel. Lionel Andreas Messi. Lan tam o da bir şeyler diyor. Lionel Messi. Lan çok güzel söyledim ha. Lionel Messi diyorum, Lionel Messi dedim kez. Dünden beri aklıma şarkı takılmış, sanki söyleyebiliyorum. Kaçtan beri onu söylüyorum ha. Tek dediğim de bu. Bakın şu hıza bakın. Görüyorsunuz mu? Şu hızı görüyorsunuz mu? Maşallah. Bakın bakın. Bak çekelim bir. Şu hıza bakın. Tabi. Kardeşim dur bir, vallahi öldürürüm seni. Lan ne oluyor? Son dakika gol attırmam gitti. Son şu maç bitsin vallahi kapatacağım. Bir dakikam kaldı. Sonra video silecek. 10-0. Lionel Messi ile tövbe estağfurullah. İyi ki düşler. Görüşürüz. Allah'a emanet. İyi akşamlar. Kapatamadım. Hadi görüşürüz.